Evet, Ahmet Şık ve Nedim Şener tahliye edildiler. Silivri cezaevinin hemen çıkışında artık kapının önündeler. Ve burada oldukça bir kargaşa yaşanıyor. Ancak işte canlı yayınla bu görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz.
Beyler yapmayın ya. Beyler yapmayın. Olmuyor böyle ya. Yapmayın.
Sakin, sakin.
Arkadaşlar.
Neler söyleyeceksin?
Ya yapmayın. Ya.
Sakin herkes. Arkadaşlar çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ben öncelikle şunu söyleyeceğim. Eksik kalmış adalet bu ülkeye hukuk ve demokrasi getirmeyecek. Sadece benim davamda 5 tutuklu var. Onun dışında 100 civarında gazeteci hala içeride. Ve ifade özgürlüğü meselesi bu ülkede sadece gazetecilerin sorunu değil. 600 civarında üniversite öğrencisi var. KCK davasından 6000'in üzerinde tutuklu var. Bunların hepsi düşünce ve ifade özgürlüğü bağlamında değerlendirilmesi gereken tutuklular. Bunun mücadelesine biz devam edeceğiz. Ve burada adalet ne zaman sağlanacak diyeceksiniz. Bu komployu kuran, yürüten polisler, savcı ve hakimler bu cezaevine girecek. Burada ben and içiyorum hepinizin önünde. Onlar buraya girdiğinde bu ülkeye adalet gelecek. O cemaat bağlantılı, o çete bağlantılı adamlar buraya girecek. Bunu da buraya yazıyorum. Çünkü
Tamam.
bunca...
Hamit.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi tamam yapma ya.
Şunu da bakın. Çok çok net söylüyorum. Çok net bir şey var burada. Bu işin sorumluları cemaat bağlantı. Burada cemaatçi olan herkesi suçlamıyorum. Ama cemaatçi olup da bir çete faaliyeti gibi çalışan emniyetteki ve yargının içerisindeki bürokratik örgütlenme içerisindeki adamlardır bunun asli sorumluları. Ama siyaseten sorumlusu da AKP hükümetidir. Bunlara cevaz verdiği için, sesini çıkarmadığı için. Ama herkes şunu bilsin. Bunca ve baskı ve zulümden o iktidarın korktuğu ama bizim de özlemini duyduğumuz ve mücadelesini sürdürmeye devam edeceğimiz bir hayat çıkacak. Burada son sözümdür.
Tamam.
Ahmet, içeride neler yaşadınız?
Gel abi.
Psikolojik işkence gördünüz mü?
Arkadaşlar gerçekten.
Abi tamam.
Hayır, hayır lütfen son.
Tamam. Ahmet gel.
Tamam.
Gel. Gel. Tamam.
Zincirle, zincirle hocam. Evet, Ahmet'i yakınları karşıladı.
Dur.
Tam anlamıyla bir karambol yaşanıyor şuralarda. Nedim Şener'i göremedik.
Dur, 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 dur. Kablolar.
Ahmet son derece duyguluydu. Şu anda ona destek vermeye gelenler el sallıyor.
Yayındayız.